Bileşikteki atomların türlerini ve sayıca birleşme oranlarını gösteren formüle basit formül denir. Basit formülü bulmak için mol, atomların mol sayıları bulunarak en küçük tam sayı oranı şeklinde ifade edilir. Bakır ve oksijen atomlarından oluşan on altı gram bileşikte on iki virgül sekiz gram bakır olduğuna göre bileşiğin basit formülü hangisidir diye sorulmuş. Bakır katısıyla oksijen gazı tepkimeye girmiş ve bir madde oluşturmuşlar. X maddesi diyelim, bilmiyoruz çünkü formülü. Bize diyor ki on altı gram bileşikte diyor on iki nokta sekiz gramı bakırmış. O zaman geriye kalan üç nokta iki gramlık kısım da oksijen atomuna ait. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Bakırın M A'sı altmış dört olduğu için on iki virgül sekizi altmış dörde bölersek sıfır virgül iki mol gelir. Peki oksijene bakalım. Oksijen de üç nokta iki gramdı. Atom kütlesi on altı idi ama O iki formunda bulunacağı için bunu da otuz iki gram bölü molü bölersek sıfır virgül bir mol gelir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Elimizde bakırdan sıfır virgül iki mol var ama O iki de biliyoruz ki sıfır virgül bir mol olsa bile iki ile çarptığımızda bu da sıfır virgül iki yapacaktır. Dolayısıyla sıfır virgül ikiye sıfır virgül iki mol olursa bunlar birbirini götürür. C U O şeklinde basit formül olur. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Aynı şartlarda bulunan yirmi litre X iki ve on litre Y iki gazları tepkimeye giriyor. Tepkime sonunda beş litre X iki gazı artarken on litre Z gazı oluştuğuna göre Z gazının formülü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. X iki gazıyla Y iki gazı tepkimeye girmiş. Tepkime sonrasında Z gazı oluşmuş. Elimizde yirmi litre X iki gazı, on litre Y iki gazı tepkimeye giriyor ve beş litre X iki gazının arttığını biliyoruz. beş litre X iki gazı artıyorsa demek ki on beş litresi tepkimeye girmiş. Y ikide artma yok belli ki on litresi de tamamen harcanmış ve bitmiş. Z'den de on litre oluştuğunu biliyoruz. Şimdi kimyasal bir tepkimede biz biliyoruz ki hacimle mol doğru orantılıdır. Dolayısıyla on litreye bir alırsak, yani Y iki ve Z'nin bu arada katsayıları eşit olmuş oluyor. on beşe de ne yapacağız? bir buçuk alacağız. Yani üç bölü iki almamız gerekir. Dolayısıyla elimizde böylece x ikiler birbirini götürürse Z'nin formülü için şunu söyleyebiliriz. üç mol X var. Y'den de iki mol var zaten. X üç Y iki şeklinde formül olur. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır.
Yapısında karbon ve hidrojen atomları bulunduran bileşiğin yanmasına ait mol sayısı zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre bileşiğin basit formülü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi mol sayısı zaman grafiklerinde bizim şunu unutmamamız gerekir. Zamanla harcanan eğriler girenleri, oluşan eğriler de ürünleri oluşturur. Burada şunu görebiliyoruz. Oksijenin zamanla harcandığını, bileşiğin de zamanla harcandığını görüyoruz. Şöyle söyleyelim. Bir defa yapısında karbon ve hidrojen bulunduğu için bileşiğin formülüne C X H Y tarzında bileşik olsun. Artı. Oksijenle tepkimeye girmiş ve tepkime sonrasında karbondioksit ve suya dönüşmüş. Şimdi bakarsak bileşikten altı molle başlatmışız, beş mole düşmüş. altı molle başlatmışız, bir mol harcamışız ve beş mole düşmüş. Devam edersek oksijen de beş ile başlatmışız ve sıfırlamışız. beş mol ile başlatmışız, beş mol de tüketmişiz ve sıfırlamışız. Karbondioksitten başlangıçta hiç yokmuş ve üç mol oluşmuş. H iki O'dan da hiç yokmuş ve dört mol oluşmuş. Dolayısıyla dört molde su oluşmuş yorumu yapılabilir. Evet, basit formülü nasıl buluyorduk? Harcanan kısımlar, yani şurası başlangıç, şurası harcanan, şurası da sonuç dediğimizde harcanan kısım bize katsayıları verir. bire bir mol dersek beşe beş mol, üçe üç mol ve dörde de dört mol deriz. Bu durumda üç mol karbon olur. Bakarsak şuradan yine dört çarpı ikiden sekiz mol hidrojen olur. Oksijenlerin denk olması gerekiyor. beş kere iki on oksijen burada var. üç kere iki altı burada, dört de burada. Toplamda on oksijen. Oksijenler denkleşti. C üç H sekiz formülüne sahip olur. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Kafein, karbon, hidrojen, azot ve oksijen atomlarından oluşan çay ve kahvenin yapısında bulunan uyarıcı özelliğe sahip bir maddedir. doksan yedi gram kafeinde bulunan elementlerin kütleleri aşağıda gösterilmiştir. Buna göre kafeinin formülü aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi elementlerin kütleleri verilmiş. Hidrojenin kütlesi beş gram verilmiş. Hidrojen için şunu söyleyebiliriz. N hidrojen eşittir kütle beş gram. Hidrojenin atom kütlesi de bir gram. Dolayısıyla beş bölü birden elimizde beş mol hidrojen varmış. Devam edersek oksijenin kütlesi on altı gram verilmiş. N oksijen dersek kütle on altı gram. Oksijenin atom kütlesi de on altı gram. Dolayısıyla elimizde bir mol oksijen atomu varmış. Devam edersek azotun kütlesi de yirmi sekiz gram. N azot dersek kütle yirmi sekiz. Azot on dört gram bölü mol. M A'sı iki mol de elimizde azot varmış. Devam edersek karbonun kütlesi kırk sekiz gram verilmiş. N karbon diyelim kırk sekiz gram bölü karbonun atom kütlesi de on iki gram bölü mol. Buradan dört mol karbon gelir.
Demek ki bizim formülümüz karbondan dört mol, hidrojenden beş mol, azottan iki mol ve oksijenden bir mol olması gerekir. Seçeneklerde böyle bir formül göremiyoruz. Göremiyorsak bunu genişletmemiz gerekir. Mesela iki ile genişletirsek C sekiz, H on, O iki ve N dört şeklinde formül olur. Bu da B seçeneğinde verilmiştir. Eğer bunu da görmeseydik üç ile genişletebilirdik. Bu şekilde katlarını almamız gerekir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Aşağıda denkleştirilmiş bir tepkime verilmiştir. Bu tepkime ile ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre tepkimede yer alan A maddesinin formülü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi A maddesi X mol H iki O ile tepkimeye girmiş ve Y mol alüminyum hidroksit katısına ve üç mol metan gazına dönüşmüş. sekiz mol su demiş. Hemen suyun altına sekiz mol yazdık. Yeterince A ile tepkimeye girince iki mol metan gazına dönüşmüş. O zaman şunu söyleyebiliriz. Acaba X'ten ne kadar varmış da sekiz mol tepkimeye girmiş ve iki mol C H dört oluşmuş. Hemen katsayılar arasında geçiş yapıyorum. üçe iki mol oluşursa ya da tersten gidelim. ikiye üç ise sekize kaç gelir? Hemen şurada hızlıca yapalım. ikiye üç ise sekize kaç gelir? dört katı on iki gelir. O zaman X değeri on ikiymiş. Devam ediyorum. Şurayı bulmuş olduk. İkinci bilgide sıfır virgül beş mol A ile demiş. Yani şundan sıfır virgül beş mol alırsak diyor ki iki mol alüminyum hidroksit oluşuyor. Şundan da iki mol oluşuyor. Şimdi şöyle söyleyelim. Bundan sıfır virgül beş aldığımızda bundan iki mol oluşuyorsa kaç katı bunun? dört katı. O zaman buradaki Y sayısı dörtmüş. Yorumu yapılabilir. O zaman hemen tepkimeyi toparlayalım. A artı on iki H iki O dört alüminyum hidroksit artı üç metan şeklinde. Evet, dört tane alüminyum var. O zaman A'nın içerisinde bir defa dört alüminyum var. Devam ediyorum. üç karbon var. İçerisinde üç karbon var. Devam ediyorum. Hidrojen üç çarpı dörtten on iki. on iki de buradan yirmi dört. Evet, yirmi dört tane var. on iki de oksijen var. Burada da dört çarpı üçten on iki oksijen. O zaman benim formülüm A L dört C üç şeklinde olur. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Yukarıda verilen bilgilere göre demir ve bakır metallerinden oluşan seksen gramlık karışımın hidrojen klorür sulu çözeltisiyle tepkimesinden normal koşullarda en fazla on bir virgül iki litre hidrojen gazı açığa çıktığına göre karışımdaki bakır metal kütlece yüzdesi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi şöyle söyleyeyim, burada da bilgisi verilmiş ama bakır yarı soy bir metaldir. Bundan dolayı hidrojen klorür sulu çözeltisi tepkimeye girmez. Dolayısıyla demir burada hidrojen klorürle tepkimeye girecek. Zaten tepkimesi de verilmiş. Hemen yazalım. Demir iki mol hidrojen klorür çözeltisiyle tepkimeye girer. Tepkime sonrasında demir iki klorür sulu çözeltisi oluşur ve hidrojen gaz olarak açığa çıkar. Şimdi elimizde demir ve bakırdan oluşan bir seksen gramlık karışım var. Demir ve bakırdan oluşan bir seksen gramlık karışım var. Ve bu karışımı hidrojen klorür çözeltisiyle tepkimeye soktuğumda normal koşullarda en fazla on bir virgül iki litre hidrojen gazı oluşturmuşuz. O zaman şunu söyleyebiliriz. Normal koşullarda on bir virgül iki litreyi yirmi iki virgül dörde bölersek buradan sıfır virgül beş mol gelir. Bu şu anlama gelir. Demek ki tepkimede sıfır virgül beş mol hidrojen gazı elde etmem için acaba ne kadar demirin tepkimeye girmesi lazım dersek bire bir oranda tepkimeye giriyorlar. O zaman bire sıfır virgül beş hidrojen oluşursa bire de sıfır virgül beş mol demirin tepkimeye girmesi gerekir. Peki demirin bir molü kaç gram? elli altı. O zaman sıfır virgül beş çarpı elli altıdan bir defa yirmi sekiz gram demir tepkimeye girmiştir yorumu yapılabilir. Benim karışımım seksen gramdı. Bunun yirmi sekiz gramı demirse geriye kalan yedi eksi ikiden elli iki gramı da ne olacaktır? Bakır olacaktır. Çünkü bakır tepkimeye girmemişti. Bize bakırın kütlece yüzdesi soruluyor. O zaman seksen gramlık karışımın elli iki gramı bakırsa acaba karışım yüz gram olsaydı ne kadarı bakır olurdu diye soracağız. Sıfırları sadeleştirirsek ikiye böldüm. Pardon, dörde böldüm iki, dörde böldüm on üç. onu ikiye böldüm beş, on üç ile beşi çarptım. Demek ki altmış beş gramı bakır olurdu. Yani yüzde altmış beş olurdu. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Denklemine göre otuz dört gram X iki O üç ile yeterince karbon tepkimeye girdiğinde normal koşullarda otuz üç virgül altı litre karbon monoksit gazı oluşmaktadır. Buna göre X elementinin mol kütlesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi tepkimeyi bir alalım. iki mol X iki O üç katısı yedi mol karbon katısıyla tepkimeye girmiş. X dört karbon şeklinde bir katı oluşturmuş ve altı mol de karbon monoksit gazı açığa çıkmış. Elimizde otuz dört gram X iki O üçten varmış. Hemen yazalım. Ve normal koşullarda, şurası önemli, normal koşullarda otuz üç virgül altı litre karbon monoksit kaç mol yapar? yirmi iki virgül dörde bölersek bir buçuk mol gelir. Demek ki burada şunu çıkarabiliriz. altıya bir buçuk mol oluşursa ikiye ne kadar tepkime girer? Yani altının dörtte biri bir buçuksa ikinin dörtte biri sıfır virgül beş mol yapar. Demek ki benim elimdeki sıfır virgül beş mol X iki O üç otuz dört grammış. Hemen yazalım. sıfır virgül beş mol X iki O üç otuz dört gramsa bir mol X iki O üçte iki katı, yani altmış sekiz gram olacaktır. Yalnız bizden X'in atom kütlesi isteniyor. Oksijen zaten verilmiş. O zaman X iki O üç açarsak iki mol X çarpı artı üç mol oksijen eşittir altmış sekiz. Oksijen yerine on altı yazarsak iki x artı üç çarpı on altı eşittir altmış sekiz. Toparlarsak iki x eşittir altmış sekiz eksi kırk sekiz. Oradan da yirmi gelir. iki x'i yirmiye bölersek x buradan on gram bölü mol gelecektir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olur. C üç H sekiz ve C beş H on iki gazlarından oluşan karışımın hacmi on litredir. Bu karışımı tamamen yakmak için aynı koşullarda altmış sekiz litre oksijen gazı kullanılıyor. Buna göre aynı koşullarda yargılarından hangileri doğru olur diye sorulmuş. Şimdi elimizde iki tane gaz karışımı var ve bu gaz karışımlarını yakacağız. Ayrı ayrı yakarsak daha sağlıklı olur. C üç H sekizi oksijen gazıyla yakarsak karbondioksit ve su oluşur. Daha sonra tepkimeyi denkleştireceğiz. Yine C beş H on ikiyi O iki ile yakarsak yine karbondioksit ve su oluşur. üç mol karbon var. üç ile çarptık. sekiz mol hidrojen dört ile çarptık. beş mol karbon beş ile çarptık ve on iki mol hidrojen altı ile çarptık. Şimdi oksijenin katsayısı için şunu söyleyelim. üç kere iki altı, dört daha on yaptı. O zaman burayı beş ile çarptık. beş kere iki on, altı da burada var. on altı geldik burayı sekiz ile çarptık. Şimdi bize verilen bilgilere bakıyoruz. Karışımın toplam hacmi on litre. O zaman şöyle söyleyebiliriz. Buna x litre desek buna da on eksi x litre diyelim. Ve yakmak için aynı koşullarda altmış sekiz litre oksijen gazı gerekiyorsa geçiş yapalım. bire x ise beşe beş x gelir. bire on eksi x'e sekize sekiz çarpı on eksi x gelir. Bunları da yaptıktan sonra artık şu oksijen gazlarını toplarsak altmış sekize eşitleyebiliriz. Dolayısıyla beş x artı şurayı dağıtırsak seksen eksi seksen sekiz x eşittir altmış sekiz. Bu durumda beş x'ten sekiz x çıkarsa eksi üç x, karşıya attım üç x, attım bu tarafa seksenden altmış sekiz çıkarsa on iki gelir. Demek x burada dörtmüş. Yani elimizde dört litre C dört H sekiz, altı litre de C beş H on iki gazı varmış. Karışımdaki C üç H sekiz gazı dört litre hacim kaplar, doğrudur. Oluşan karbondioksit gazı kırk iki litredir demiş. Karbondioksit gazı için şunu söyleyebiliriz. Her iki tepkimede de var. bire dört litre tepkimeye girerse üçe on iki litre burada olur. bire altı litre tepkimeye girerse otuz litre de burada olur. Topladık. Toplamda kırk iki litre, bu ifade de doğrudur. üçe bakarsak C beş H on iki için kırk sekiz litre O iki gazı harcanmıştır demiş. C beş H on iki için harcanan O iki için şunu söyleyebiliriz. seksen Eksi sekiz x kadar harcandı. Buradaki x yerine dört yazarsak seksen eksi sekiz çarpı dörtten seksen eksi otuz iki toparlıyoruz. yedi eksi üçten kırk sekiz litre oksijen gazı harcanmış. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Kapalı bir kapta sıfır nokta sekiz mol C H dört ve O iki gazları karışımı bulunmaktadır. Tepkimesi tam verimle gerçekleştiğinde artan gazın mol sayısı sıfır nokta iki ve kütlesi üç nokta iki gramdır. Buna göre artan gazın cinsi ve oluşan H iki O kütlesi hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Tepkimeyi şuraya alacak olursak metan gazı iki mol oksijen gazıyla tepkimeye girmiş, karbondioksit gazı ve iki mol su sıvısı oluşmuş. Şimdi şöyle söyleyelim, metana x mol desek oksijene iki x mol deriz. Bu durumda oluşan suya da iki x mol demiş oluruz. Şimdi sıfır nokta sekiz mollük elimizde karışım var ve artan gazın mol sayısı da sıfır nokta iki ise aslında şunu söyleyebiliriz. sıfır nokta sekiz eksi sıfır nokta ikiden sıfır nokta altı mol tepkimeye girmiş. Tepkimeye giren maddenin mol sayısı toplamda sıfır nokta altı. Peki tepkimeye kaç mol madde girdi? üç x mol. üç x mol tepkimeye girdi. O zaman üç x eşittir sıfır nokta altı dersek x buradan sıfır nokta iki olur. Devam edersek şimdi artan gazın hem mol sayısını biliyorum. Artan gazın mol sayısının sıfır nokta iki olduğunu biliyorum. Ve kütlesinin de üç nokta iki gram geldiğini biliyorum. O zaman artan gazın acaba bir molü kaç grammış onu bulalım. beş katını alırsak beş katını aldık, on altı grammış. Peki artan gaz o zaman kimmiş? Buradan M A'sı on altı gram olan bir molü on altı gram olan kimdir? C H dörttür. O zaman artan gaz bir defa C H dörtmüş. Devam edersek bir de bize suyun kütlesi sorulmuş. Biz x'in sıfır nokta iki olduğunu bulduk. O zaman iki x de ne olacaktır? sıfır nokta dört mol olur. Bu durumda bir mol su on sekiz gramsa sıfır nokta dört mol su kaç gram yapar diye sorarsak o da yedi nokta iki gram yapar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Eşit kütledeki kükürt katısı ve oksijen gazından tam verimli tepkimede sıfır nokta beş mol S O üç gazı elde edilmiştir. Buna göre tepkime ile ilgili çizilen grafiklerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Kükürt katısı oksijen gazıyla tepkimeye giriyor ve S O üç gazına dönüşüyor. Buraya üç bölü iki yazarsak tepkime denkleşir. Eşit kütleli sorularda önce orana bakıyorduk. Kükürtün bir molü otuz iki gram, Oksijen ikiler giderse üç mol oksijen üç çarpı on altıdan kırk sekiz gram ve oluşan S O üç de bu durumda seksen gram olur. Başlangıçta ne yapıyorduk? Kütlesi fazla olan kadar alıyorduk. O zaman kırk sekiz gram bundan, kırk sekiz gram da bundan alırsak harcarken de orana göre harcıyorduk. Yani kırk sekize kırk sekiz harcarsak otuz ikiye otuz iki harcarız. seksene de seksen gram oluşmuş olur. Oksijen biterken on altı gram kükürtten bir miktar artar. seksen gram da bileşik oluşur yorumu yapılabilir. Yalnız soruda bize sıfır virgül beş mol S O üçün oluştuğu söylenmiş. seksen gram S O üç bir mole karşılık gelir. O zaman sıfır virgül beş mol için sıfır virgül beş çarpı seksenden kırk gram bileşiğin oluşması gerekir. kırk gram oluşacak şekilde her birinin sıfır virgül beş katı alınır. on altının sıfır virgül beş katı demek ki artan maddede ne olacak? sekiz gram olacak. Tepkimeye giren şeklinde bu şekilde düşüneceğiz. Kükürtün mol sayısı için şunu söyleyebiliriz. Kükürtten başlangıçta biz ne kadar almıştık? kırk sekizer gram almıştık. Peki kırk sekiz bölü otuz ikiden kükürtten elimde başta bir buçuk mol vardı ama bunun sıfır virgül beş ile çarptığımızda aslında sıfır virgül yetmiş beş mol almışız başlangıçta. Daha sonra ne kadarı kaldı? on altı gramı kaldı. Yani on altı bölü otuz ikiden sıfır virgül beş molü kaldı. Peki sıfır virgül beş molü de biz sıfır virgül beş ile çarptığımızda sıfır virgül yirmi beş molü aslında düşmüş oldu son durumda. O zaman birinci grafik doğrudur. ikiye bakarsak oksijenin kütlesi demiş. Oksijenin kütlesi için şunu söyleyebiliriz. Başlangıçta kırk sekiz gram vardı ama sıfır virgül beş ile çarpacağımız için aslında yirmi dört gram vardı. Buraya kadar doğru. yirmi dört gramdan daha sonra ne yaptık? Tamamını harcadık ve bitirdik. Artık bitmesi gerekiyordu ama sekiz gram kalmış gibi gözüküyor. Bu grafik yanlış olmuş. üçe geldiğimizde S O üçün kütlesi belli bir yerden başlamış ve kırka oluşmuş. S O üçten başlangıçta elimizde hiç yoktu. Yani sıfırdan başlamalıydı. Bu grafikte hatalı olmuş. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır.